Hepinize merhaba, tekrar hoş geldiniz. Kendi sektörümle ilgili kıymetli dostlarımı sizlerle tanıştırmaya devam ediyorum. İkinci konuğum da çok değerli kardeşim Eyüp Kayacan ile birlikte olacağız. Kendisi Bursa Caddeüstü koordinatör ve yiyecek içecek konusunda yanlış bilmiyorsam iki kitap yazarı. Bursa'da pandemi ve gastronomi konularını hep birlikte konuşacağız. Hoş geldin Eyüp, nasılsın?
Teşekkür ederim Kayhan Bey. Kayhan abicim nasılsın? Teşekkür ederim. Çok iyi.
Sağ ol abicim, valla seni gördük daha iyi olduk.
Ben seni oldum Kayhan abi. Çok emeğin var.
Sağ ol abicim. Seni şarkıcılık hayatına ben başlattım. Dubi Dubi ile.
<laughs> Kayhan Bey, ben bu anımızı var ya eğitimlerde ve genelde toplantılarda anlatıyorum biliyor musunuz Kayhan Bey? Çünkü şöyle bir şey, hayır ne öğrendim biliyor musun?
Vallahi.
Aslında şu var, senin bana öğrettiğin çok şeyden ve hatta Gürol Bey, Mustafa Bey'e de selamlar söylerim ayrıca. Nasıl zor bir personelin, daha doğrusu kavram dışı olan bir personelin nasıl eğitileceğini öğrendim ben senden. O benim için çok büyük avantajdı yani.
İnan ben de senin sayende bu meslekten ne kadar çok sevdiğimi fark ettim. Sana rağmen bu mesleği bırakmadım.
Teşekkür <laughs> Aşk olsun Kayhan Bey.
<laughs>
Ama güzel günlerimiz vardı, aşk olsun bak. Yani.
Yok yok yok. Çok ya sen yine inanılmaz eğlenceliydin. Keşke tüm çalışanlar senin gibi. Ya sen hani bazen şey deriz ya, dolmuş taşmıştın. Artık işte makara yapıyordun. Tabii bazen hani bulunduğumuz yer Çırağan Sarayı, hani bazı noktada esprinin de bir yerde bitmesi lazımdı ama seni tutamıyorduk yani sabun gibiydin. Ama inanılmaz güzel günlerdi. Biz bazen böyle Gürol Bey'le sohbet ettiğimiz zaman o dönemdeki ekibin, bilmiyorum bir daha otelcilikte öyle bir ekip, öyle bir arkadaş dost grubunun, öyle bir takımın bir araya geleceğini ben kolay kolay düşünmüyorum.
Teşekkür. Ben de yani mesela 20 sene oldu. Hala da saygı, sevgi her zaman arayıp İstanbul'a geldiğim zaman seni ziyaret ediyorum. Bak bu çok önemli bir şey Kayhan abi. Bize verdiğin şeylerin ile alakalı.
Eyvallah. Eyvallah, doğru. Kardeşim şimdi ben bu dönemde biliyorsun boş duramıyorum, bir şeyler yapayım diyorum. Bundan dolayı da şey dedim, pandemi, gastronomi bunlar ne kadar birbirini etkiler, böyle bir yola girdim. Bu konuda da şu ana kadar 5 kıta, Türkiye'den de 8 şehir. Bunlardan Bursa'da şu an sen temsil ediyorsun.
Bize biraz hani gündemin en önemli kısmı pandemi Bursa'da nasıl yaşanıyor? Senin işlerinle alakalı neler planlıyorsun? Biraz bunlardan bahseder misin? Ama bunları bahsetmeden önce biraz kendinden bahsedersen, biz şimdi seninle kardeş gibiyiz ama belki yayında seni daha iyi tanımayan insanlar vardır. Tecrübelerini de bilsinler isterim.
Rica ederim lütfen. 1972 Almanya doğumluyum. 9 Eylül Üniversitesi Aydın Turizm Otelcilik mezunuyum. Evliyim, 2 tane çocuk babasıyım.
Allah.
Üniversite yıllarından sonra kariyerimi Amerika'da yolcu gemilerinde devam ettim. Celebrity Cruise Line'da çalıştım. Daha sonra İstanbul'a döndükten sonra Çırağan Kempinski'ye, daha sonra Hyatt Regency, Sheraton Maslak'ta Larizak İtalyan Restoranı, Reina'da çalıştım. En son İstanbul'da Bağdat'ta tepsisi işlettim. Daha sonra da Bursa'ya döndüm. 10 senedir de Bursa'dayım. Bursa'da Caddeüstü ailesinin grubundayım. 3 farklı konsepte mekanımız var. Bunların genel koordinatörlüğünü yapmaktayım. Restoran işletmeciliği hakkında 2 tane kitap yazdım. Birisi Pembe Restorantım Hoş Geldiniz, diğeri Pembe Restorantım Hoşça Kalın diye. Sizden öğrendiklerim, deneyimlerimi bu kitaplarda yansıttım. Yeni gelen arkadaşlar için faydası olacağına inanıyorum.
Harikasın.
Bursa'da pandemi...
Peki bu...
<laughs> Lütfen abi, lütfen Kayhan abi. Kayhan abi mitingde de böyleydik biliyorsun değil mi?
Yok,
Sen bir şey sorarken ben hemen atlardım yere. <laughs>
<laughs> bir kere senin ağzını bantlayacağım diye tutturmuştum ya. <laughs> Bursa'da pandemi nasıl hissedildi?
Öyle. Abi zaten bir şey diyeceğim, ben mitinglere fazla katılamıyordum. Genelde geç katılıyorum. Aslında Bursa şimdi sanayi şehri, kültürel ve evliyalar şehri aslında çok büyük bir şehir olması ve yani gerçekten İstanbul, Ankara'dan sonra 3,5-4 milyon nüfusu ve sanayinin olduğu bir şehir olduğu için ister istemez etkilendik. Ama şöyle bir şeyimiz var. Biz güçlü, güçlü bir şehriz. Ekonomik açıdan da çok güçlü. Bu süreçte otomotiv sektörü biraz yavaşladı ama şimdi tekrardan açılmaya başladı.
Kardeşim senin kaliteni internet kaldırmıyor.
Estağfurullah Kayhan Bey, o sizin güzelliğinizle alakalı.
Abi Evliyalar şehri dedin, ondan sonra ses gitti abi.
<laughs> Evliyalar şehri aslında. Gerçekten Evliyalar şehri Bey burası. Yani Emir Sultan Hazretleri, Müftü Hazretleri, Tezver Hazretleri birçok türbenin de olduğu. Tabii Bursa'nın Osmanlı başkenti şehrinden olmasından sebep. Ondan sebep yani ben okunmuş bir şehriz biz. Aslında pandemi bizi kısa sürede aslında normal hayata döndürecek bizi yani. Çok güçlü bir şehriz biz. Zengin bir şehriz.
İnşallah.
Sanayisi ve şeyi. Hatta mesela ben şey olarak da mesela kontrolü kolay bir şehir. Çünkü merkez ilçesi 3 tane: Yıldırım, Osman Gazi ve Nilüfer. Diğer ilçeler uzak olduğu için pandemiyi kontrol etmek de çok kolay oldu Bursa'da. Ve insanların çoğu da zaten sosyal mesafe ve maskeye uyuyor. Özellikle benim bulunduğum Nilüfer şehri, ilçesi daha doğrusu özür dilerim. Tamamıyla sosyal mesafe ve maske kuralına uyan bir yer.
Lütfen.
Harika. Peki biraz markandan bahsetmek ister misin?
Lütfen. Ben aslında şanslı bir insanım. Tuar İşletme'nin Caddeüstü grubundayım. Bizim Bursa'da 3 tane mekanımız var. Bir tanesi set başında Tavuklar Lokali, bir tanesi FSM Bulvarı'nda No One by Caddeüstü ve şimdi Özce'de de Caddeüstü. Ben bunların genel koordinatörlüğünü yapıyorum. Benim aslında en büyük şansım bayanımın patron olması. Neslihan Binbaş, ona da sevgiler ve saygılar derim. 20 yıllık mekancılar İstanbul, Bursa'da.
Hı hı.
Bir zamanlar 6 mekanımız vardı Bursa'da. Bayağı da enlerinden izdir. Yani Bursa'da mesela herhangi bir insan mekan açacaksa muhakkak gelir bizi inceler. Bizim önümüze bakar. Bizim kurallarımızı incelerler. Bize sorarlar. Ondan sonra mekanı açıp açmayacağı hakkında karar verirler. O yüzden de Akdeniz mutfağıyız biz de. Tabii klasik olarak zaten başka bir mutfak yok Türkiye'de. Biliyorsunuz Kayhan Bey.
Doğru.
Herkes isimleri değiştiriyoruz. Kelime oyunları yaparak Akdeniz mutfağını kullanıyoruz. Şu anda benim bulunduğum Özce'deki mekanımız 250 kişilik. Bahçesinde 160 kişi alabildiğim bir alana sahip. O yüzden ben pandemi mesela biter bitmez çok şanslıyım yani design olarak.
Hı hı.
%50 kapasiteyle çalışsam bile mesela her akşam full olacağıma eminim.
Süper.
Çünkü
Ya ben bir de Bursa'da gördüğüm kadarıyla yerel markaya aşık bir şehir. Yani tutucu değil ama yerel markayı sevdiği zaman da sizi ihmal etmiyor. Kendi evi kendi bahçesi gibi kullanıyor diye biliyorum. Yani herhalde 18-19 yaşından beri de ara sıra Bursa'ya giden, Bursa ile ilgili fikri olan bir insanım. Sen ne dersin? Doğru mu söylüyorum?
Şimdi Bursa'nın insanı şeyi çok seviyor. Özellikle kendi mahallesinde, kendi lokasyonunda olan mekanları yaşatmak için de savaşıyor. Ve kendi kültürüne çok sahip çıkıyor. Zaten o yüzden de Bursa'nın şeyi çok fazla mesela. Herkes Bursa deyince aklına Uludağ, İskender Kebap, Ulu Cami, Kozağan, İpekçiler Çarşısı gelir ama inanın ki Kayhan Bey siz de biliyorsunuz. Hatta burada Kayhan köftesi var. Siz bir ara ilk geldiğimde sen açtın zannettim yani. <laughs>
O aslında herkeste şu var abi. Kayhan köftecisi, adamın adı Kayhan sanılıyor ama ben yanlış bilmiyorsam bölgenin, semtin adı Kayhan.
Evet, bölgenin adı. Yani buranın pideli köftesi çok meşhur. Tahinlisi çok meşhur. Cantığımız var mesela. Cendere tatlımız var.
Evet.
Şekerimiz var. Süt helvası olan. Dağ çileği meşhur. Kestane şekeri meşhur. Ondan sonra miyaliş peynir var. Yani çok ünlü şey de var. Kendi şeyini çok sahip çıkan bir yer. Yani mesela Bursa'da mesela özellikle İstanbul markalarından birkaç tanesi son bir senede girdi. Ondan önce tamamıyla lokal markalar ön plandaydı. Ve o konuda tutucular ve destek veriyorlar.
Hı hı.
Yani ellerinden geldiği kadar mesela batmamaları için çabalıyorlar.
O yüzden Bursa şanslı bir yer. Lütfen Kayhan abi.
Süper. Peki sen bu pandemiyle ilgili Allah izin verirse bu güzel haberler geldikten sonra bir bizzat almak istediğin önlemler, tedbirler olur mu? Bir planın var mı?
Aslında şöyle söyleyeceğim Kayhan Bey. Yani bizim restorancılıkta siz daha iyi bilirsiniz tabii. Sizin öğrendiğiniz.
Estağfurullah.
Yani bizdeki 7 kural hep olduğu sürece zaten restoran ve bar ve kafelerin zorluk yaşayacağına inanmıyorum. Çünkü bunlar zaten birisi güven kavramıydı. Biz hep güvendiğimiz mekanları verdik zaten, bildiğiniz mekanları. İkincisi hijyen. Hijyeni mesela şimdi diyorlar ki hijyene daha çok. Bizler zaten hijyenin olmadığı yerde gıda satmıyorduk zaten. Biz zaten hijyene çok önem veriyorduk.
Doğru.
Fakat biz yapmadığımız tek şey neydi? Hijyeni sosyal medyada duyurmuyorduk. Tek yapacağımız şey sosyal medyada duyurmak yani.
Doğru.
Kalite zaten biz kötü malzeme satmıyorduk ki. Her zaman için en iyisini kullanıyorduk. Hizmet dersek zaten her zaman kalifiye personel kullanıyorduk. İyi personel olduğu kullanıyorduk. Fiyat politikasını zaten piyasa ayarlıyordu. Sonrası zaten lokasyon yönünden Bursa şansı birkaç, yani dediğim gibi bulunduğu bölgedeki insanlar tuttuğu için o yüzden avantajı var. Diğeri de zaten misafir odaklıysanız bence restoran işletmecinin korkmasına gerek yok. Bu 7 madde uyguluyorsunuz. Zaten uyguladınız zaten. Korkacak hiçbir şeyimiz yok. Korkacağınız tek şey şu aslında. Misafir kapasiteniz 150'ye düşecek ama şu var. Çarşamba, cuma, cumartesi iş yapmıyorduk eskiden. Şimdi 7 gün iş yapacağız. Çünkü neden insan tabii yani o yüzden de insanların yani özellikle mesela şey var.
Evet, sana katılıyorum.
Restoran, kafe, barların korkmasına gerek yok. İnanın ki gerek yok. Ben çünkü araştırıyorum bu konuda da dediğim gibi 2 tane kitap da yazdım. Çünkü şöyle bir şey var. Cuma, cumartesi günü atıyorum cironuz 20-20, hafta içi 7-8. Şimdi ne olacak? %50 kapasiteli hafta içi hepsi 8-9'a bağlanacak. Paçala baktığınız zaman total cironuzu gene yakalamış olacaksınız. Yani korkacak bir şey yok. İnanın ki yok yani. Zaten olumlu yanları da var pandeminin. Kayhan Bey, şöyle bir şey söyleyeceğim.
Süpersin.
Bu yatırım, yani bu yatırım ve sermaye zorluğundan sebep yeni mekanlar açılmayacak. Yeni mekanlar açılmayacağı için de zaten rakibimiz olmayacak. Var olan dükkanlar ayakta durduğu sürece 200 sene boyunca hiçbirinin rakibi olmayacak. Hepsi dalında uzmanlaşacak. Menülerini daraltacaklar. Daralmış bölümleri al git. Ben paket servisi tavsiye etmiyorum. Mesela onun yerine ben restoran ve kafelere al git menüsü yapmanı istiyorum. Çünkü misafirin size gelsin, sizinle iletişim kursun, kapıda beklesin veya bir çay içerken verin gitsin. Menüleri buna göre yapacaklar. En azından israf denen kavram bitecek. Çünkü hepimiz tutumlu olmayı öğrendik yani. O yüzden ben restoranında korkmuyorum yani.
Doğru, doğru.
Ayrıca şöyle bir şey de olacak Kayhan Bey. Artık belki de hani ilk defa restoran, kafe, bar işletmeciliği ve otelcilik zaten meslek olarak kabul ediliyordu. Ama bizim mesleğimiz mesela restorancılık, kafecilik, bar meslek kabul edilmiyordu. Bu meslek olacak. <laughs>
Evet.
Ama Kayhan Bey ikimizin de enerjisi çok çok yüksek o yüzden.
Büyük bir ihtimal ondan.
Hatırlarsın bizi kokart yarışmasına kokart kullanmaya falan götürdü. Hep yarış yapardık. <laughs> Enerji yüksekliğiyle alakalı.
Hakikaten öyleydi ya. Yani benim için çok güzel günlerdi. İnanılmaz keyif aldım. Kendimi geliştirdiğim günlerdi.
Yok, rica ederim.
Sizler kabuğuna sığmadığı için bizi sürekli böyle itiyordunuz. Biz de keyif yapamıyorduk. Sürekli kendimizi geliştiriyorduk. O yüzden yani benim kendi adıma aileme getirdiğim ekmekte bile hepinizin payı katkısı var. Ondan dolayı hepinize yani yürekten teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Kardeşim biz şimdi aslında biraz Bursa'yı biliyoruz ama biz aslında bildiğimizi sanıyoruz. Sen gastronomi olarak bize Bursa ile alakalı neler söylemek istersin?
Dediğimiz gibi Bursa Osmanlı'nın başkenti olmasından sebep bir de Osmanlı mutfağının Bursa'da yükselmesinden sebep gastronomi alanında çok zengin. Ama gastronomi alanında son 10 yıldır çok büyük bir gelişme gösterdi. Çünkü daha önce mekan sayısı azdı. Fakat şimdi FSM Bulvarı özellikle Ahmet Taner Kışlalı Bulvarı Nilüfer ilçesinde Mudanya'da balık üzerinde de çok güzel restoranlarımız var. Çok gelişti. Hatta mesela Bursa'ya geldiğiniz zaman ben tavsiye edeceğim yerlerde mesela insanlar hep Bursa'ya geldiği zaman Ulu Cami'ye falan giderler ya. <clears throat> Mudanya'nın Tribi köyü vardır mesela.
Hı hı.
Bu eski bir Rum köyüdür Kayhan Bey. Tamamıyla balık restoranları vardır. Zeytin ağaçları ve üzüm bağlarıyla meşhur bir yerdir. Mesela orayı çok tavsiye ederim. Onun dışında mesela
İlk defa duydum.
çok güzel bir yerdir. Mesela kimse bilmez mesela Gölyazı denen bir yarımada vardır. Adadır aslında Gölyazı. Nilüfer ilçesinde mesela 40 kilometre uzaktadır. Antik çağlardan kalan bir yerdir burası. Yani Gölyazı'nda mesela gidip de bir gözleme yemek, orada mesela bir kahvaltı yapmak çok farklıdır kültürü. Cumalı Kızık denen bir yer vardır mesela şeyde Kestel'de. Kestel'de evet yok Yıldırım'da pardon Yıldırım'da bağlı olan Cumalı Kızık vardır. Bu tam bir Osmanlı köyüdür mesela. 700 yıllık <clears throat> orijinal bir köydür Kayhan Bey. Oranın mesela Osmanlı mutfağının yemekleri vardır orada.
Vay anasını ya.
Alabalık canı isterse Saitabat Şelalesi var gene Kestel'de. Şelalede suların, masaları sulara koyarlar mesela. Ayaklarınız suyun içinde yemek yersiniz. Yani çok farklı kültür.
Ya aslında biz mutluluğu ve güzelliği hep uzaklarda arıyoruz. Aslında dibimizde neler neler var, değil mi?
Evet çok çok güzel yani. Yani Bursa o yüzden çok şanslı. Dağı, denizi, ormanı, yeşili, gölü, İznik Gölü. Yani yok felaket derecede bir zenginlik var. O yüzden pandemiden mesela en az etkilenecek şehirlerden biri biziz yani. Zaten nüfusumuz 3,5-4 milyon ve dinamik bir şehir.
Ve sürekli sanayi şehri olmasının avantajı var. Gastronomi anlamında da kendi mutfağını çok zengin. Ama İskender'den bahsetmiyorum. Çünkü İskender zaten tabiatıyla bilinen bir şey. Onun yerine demin konuştuğumuz gibi köftelerimiz, yani cantığımız, süt keri tatlımız.
Peki senin marka, yani markalarının içinde bizzat hani ben İstanbul'dan geleceğim, şunu mutlaka tatmalısın diyebileceğin ne var abi?
Aslında siz, yani şöyle bir sorun var. Bizim mutfağımız Akdeniz mutfağı olduğu için bunların hepsini zaten yani senin bilmeme ihtimalin yoktur. Ama mesela bizim bir caddeüstü kebabımız vardır mesela. Dana bonfile ve köfteyden yapılır bu. Patlıcan ezmesini, patlıcanı taze közlenmiş patlıcan ve yoğurtlu şekilde kendimize has bir Mehmet Ali Usta'mın, şefimin yapmış olduğu bir spesiyeldir bu. Yani mesela bunu çok çok tavsiye ederim ben. Bizim özelliklerimizde bu var yani.
Abi patlıcanı siz mi közlüyorsunuz, Rıfat Minare'den mi alıyorsunuz? Doğru söyle.
<laughs>
<laughs>
Gerçekten biz kendimiz közlüyoruz. İnanın ki Kayhan Bey. Çünkü bir şey söyleyeceğim.
Şaka yapıyorum kardeşim, şaka yapıyorum.
Hayır, inanın ki vallahi közlemediğiniz zaman zaten o tadı veremiyorsunuz. Zaten yani eğer bir yemekte patlıcan varsa ya közlenmiş olmazsa bir anlam ifade etmiyor zaten.
Bu arada şimdi adamların reklamını yapacağım gibi oluyor ama gerçekten Rıfat Minare konservelerin içinde köz tadını alabildiğin en iyi, en mükemmel markadır.
Evet.
Peki kardeşim ne derler adına, senin şimdi inanılmaz bir yurt dışı geçmişin olduğu için hani Türkiye ile yurt dışını kıyasladığın zaman biz hizmet sektörü anlamında ya da gıda güvenliği anlamında sence nerelerdeyiz? Biz gelişiyor muyuz? Geri mi kalıyoruz hala?
Kayhan Bey, soruyu alamadım, özür dilerim.
Biz hani senin yurt dışı tecrüben ve deneyimin olduğun için bizi kıyaslayabilirsin.
Kayhan Bey.
Biz Türkler olarak gerek servis anlamında, gerek gıda güvenliği anlamında, gerek ürün kalitesi anlamında biz sence nerelerdeyiz?
Yok.
Bir kıyaslama yapmak istersen.
Evet. Lütfen. Yani ben yurt dışında Amerika'da bulundum, Güney Amerika'da bulundum, Kanada'da bulundum, İtalya'da eğitim aldım, Almanya'da bulundum zaten, Litvanya'da kaldım. Yani mesela yurt dışı bizler çok şanslıyız. Bizim gerçekten bakın mesela yurt dışındaki otellere baktığın zaman biz oranın 5 yıldızlı oteli veya restoranları bizim buradaki 3 yıldızlı aynı değerde. Biz gerçekten hizmet olarak çok iyiyiz. Servis olarak çok iyiyiz. Yemek kültürümüz çok yüksek.
Ya İtalya'da bir restoranta gittiğin zaman şarabı direkt masaya koyar zaten. Pizzayı da verir önüne zaten. Pizza zaten orada pizzalar değil. İtalyan restoranda pizza kültürü yoktur mesela. Ya daha çok İtalyan restoranlarında deniz mahsulleriyle ünlüdür. Ama mesela bize geldiği zaman pizzası ön plana çıkmış, ayrı mesele. Ama servis kalitesi onlar zaten konuşmazlar bile yani. Bizler konuşuruz insanlarla. Yani bizim hizmet anlayışı tamamen misafir odaklı olmakla, konuşmakla. Orada konuşmaz. Zaten siparişini alır. Ne yersin, ne içersin bitti. Koydu masaya gitti. O yüzden gastronomi anlamında bizim mutfağımız da çok zengin. Çünkü ben Türk mutfağı ile ilgili fazla konuşmak istemem. Çünkü benden önce çok değerli şeflerim katıldı. Onlar bu bilgiyi verdi ve benim için aşçıbaşılarım, ustalarım çok değerlidir zaten. Çünkü onların yanında saygısızlık da yapmak istemem. Onlar benden fazla bilgi verdikleri için ama şu var. Türk mutfağı gerçekten dünya mutfağının üstünde bir mutfak. Çünkü çok fazla ürün var ve çok fazla lezzet var. Onlar bu tadı zaten aldıkları zaman bırakmıyorlar zaten. Türkiye'ye sadece yemek yemeye gelen insanlar var. Yani camiler, tarihi eserler, deniz, kum için değil. Sadece yemek kültürü için gelen insanlar var yani.
Eyüp, hep merak edeceğim. Genelde biz tabii hep yiyecek konuşuyoruz ama Bursa'da gelindiği zaman bizzat böyle içilmesi gereken özel bir içecek var mı? Hani biz genelde Bursa dendiği zaman hep Uludağ, yani Uludağ gazozu, yok portakallı Uludağ, yok maden suyu, suyu vesaire. Ama hani belki özel bizim bilmediğimiz bir ne bileyim şerbeti vardır, özel bir çayı vardır.
Ya
Bizim bilmediğimiz.
Osmanlı şerbetleri var burada yani. Osmanlı şerbetleri ünlü olan bir şey. Şimdi Bursa aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Yani üzüm bağlarını çoğunu ve iptal etmişler. Yani biraz da tutucu olmasından kaynaklı zaten gastronomi, yani özellikle alkollü mekan anlayışı son 15 senede gelişti. Yani ondan öncesi alkole biraz daha kapalı bir toplumdu. Ama mesela buraya geldiği zaman Arap Şükrü'ye geldiği zaman Nevzade gibidir. Arap Şükrü'ye geldiği zaman bir rakı fasıl muhabbeti tavsiye ederim. Ama kendine has bir içkisi yok yani. Hiçbir zaman da olmayacak çünkü şey istemiyorlar. Özellikle şarap, yani şarapta mesela o kadar, özellikle o Tirilye bölgesinin kendine has şarapları vardı. Hala şu anda mesela şu anda
Tam duymak istediğim şey de bu aslında, biliyor musun?
ne?
Şu şarapla alakalı, belki şeftaliyle alakalı.
Hayır mesela Tirilye'de mesela hala şarap yapan, butik şarap yapan birkaç tane arkadaşımız var. Ama mesela onlara talep olmuyor. Çünkü biz elimizden geldiği kadar destek veriyoruz mesela. Ama dünyanın en iyi şeftalisi burada. Zaten biz yemiyoruz. İnanın ki bak ben Bursa'dayım. Bursa şeftalisini 2 defa yedim. O da tarlasına gittim de yedim. Bir abim vardı. Bize vermiyorlar zaten onu. Direkt Bursa'nın şeftalisi yurt dışına gidiyor. Hiç bize gelmiyor.
Doğru.
Ben ilk defa yedim.
Doğru.
O da şeye gittim yani. Tarlasına gittim yani.
Yani çıkartmıyorlar. O konuda biraz tutucu. Ama mesela gelecek nesillerde belki bu değişecek. İster istemez bir 10 sene, 20 sene sonra daha da gelişecek yani.
İnşallah, inşallah kardeşim. Peki son olarak toparlamak istediğin şeyler nelerdir? Neler söylemek istersin? Burada çünkü inanılmaz seni tanıyan arkadaşların, kardeşlerin, meslektaşların var. Biz buradan Bursa'ya gelebilmek için onlarca sebep sayarız. Birincisi sensin. Ama
Teşekkür ederim. Ama beklerim lütfen Kayhan Bey. Geçen bir görüşmende şey dedin, yine mülakatta Bursa'dan biriyle görüşüyorum falan dedim, bir proje var. Gelirsen muhakkak beklerim ama lütfen. Ama darılırım yani.
tamam söz.
Yani ben ziyarete gelirim zaten.
Söz.
Yani İstanbul'a geldiğim zaman gelirim muhakkak.
Ben de mutlu olurum. Sen de çünkü bir konuda fikir alışverişi yapmam lazım.
Estağfurullah, rica ederim. Ya benim toplayacağım şey şu. Restoran, kafe, bar işletmeleri bu yeni dönemde zaten hijyene önem veriyorlar. Sadece hijyeni sosyal medyada daha çok duyursunlar. Benim rica ettiğim şey şu. İkincisi, kalifiye personelle çalışmaya devam etsinler. Gerçekten bu işi meslek yapan insanlarla devam etsinler. Çünkü şöyle bir şey var. Artık bu noktadan sonra küçük hatalar, mesela biz eskiden işte Çırağan'da da küçük hatalarımız vardı, kapatıyorduk. Yani sizler kapatıyor ama bu dönemde mesela küçük hataları kapatamayabiliriz. Yani bir işletmeci olarak veya salon şefi olarak kapatamayız çünkü tepkiler büyük olacak. Üçüncü olarak da dediğim gibi benim mesela ben kendi şahsım adı, üç mekanım adına söyleyeyim.
Doğru.
Ben fiyatlarıma zam yapmayacağım. Mesela restoran, kafe, bar işletmecilerine tavsiyem şu. Asla fiyatlara zam yapılmasın. Tamam, ürün maliyeti artacak. Kabul ediyoruz bunu. Bunun yerine oturacağımız şey şu. Mal sahipleri kira sözleşmelerini masaya yatıracağız. Belki 6 ay aşı çıkana kadar 12 ay boyunca pazarlık yapacağız. Çünkü bizim aslında en büyük giderimiz şu anda günümüzde kira. Personel gideri değil mesela. Ben ona inanmam. Çünkü personele yatırdığınız, ki siz de her zaman söylersiniz, personele yatırdığınız eğitim, para size fazlasıyla geri geliyor. Çünkü bu iş personelle yapılır. Kalifiyeli personelle yapılır. Yani personel olmadan bu işi yapamazsınız yani. Ve şuna inansınlar insanlar, bu sektör bitmez. Ve bitmeyecek de. Hani televizyon programları seyrediyoruz ya Kayhan Bey.
Kesinlikle.
Hep diyorlar ki dijital çağ, teknoloji, bir şeyler gelecek, o gelecek, şimdi gel. Asla restoran, bar ve kafe işletmelerini bitiremezler. Çünkü insanlar, bizim gibi insanlar sosyalleşmek zorunda, buluşmak zorunda, konuşmak zorunda. Yani amacımız, ya Şu 3 ay içinde herkes kendi evinde en güzel yemekleri yaptı. Ama aynı tadı alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Çünkü dışarıda içtiğimiz bir kahve, bir kadeh şarap, yediğimiz bir bonfile, yediğimiz bırakın bir salata bile dışarıda daha güzeldir. Onun esprisi şu, kendini mutlu hissedersin dışarıda. Kendini özel hissedersin. Tek sebebi budur. O yüzden de restoran ve bar kafe işletmeciliğinin sonu bence çok güzel olacak. Ve çok kısa sürede toparlayacak kendini. Bakın görürsünüz, büyük ihtimalle tahminim benim Haziran 12'si ve 15'inde bizi açacaklar. Çünkü eğer Türk Hava Yolları'nın dış hatlarını açarlarsa eğer 12'sini açmayı düşünüyorlarmış. 4 Haziran'da iç hatları açacaklar. Tabii ki bizi kapatmaların bir esprisi kalmayacak yani. Ve bizi açacaklar. Açtığımız zaman herkes daha iyi iş yapacak yani. Belki de bu 3 ayda kaybettiğimiz paraları, hepimiz ekonomik sorunları kısa sürede yerine getireceğiz.
O tarihlerden bence önce açılırız ki biz de kendimizi bir antrenman yapalım, bir hazırlayalım diye. Bu arada Tolga Balaban, Eyüp Bey Bursa'nın en iyi işletmecisidir. Ben Eyüp Bey'i sürekli müşterisi oldum, hizmetini ve mütevaziliğini çok beğeniyorum diyor. Son kapatmadan önce Eyüp sana bir şey sormak istiyorum.
Teşekkür
Üçüncü kitap var mı?
ederim.
Öyle bir çalışman?
Aslında 3. kitaba çalışmasını yapıyorum. Üçüncü kitabım şeyle alakalı. Yaşanmış hikayelerle, anekdotlarla ilgili bir kitabım olacak. Ama tabii ki uzun sürüyor kitabı yazmak. Çünkü bir an hemen oturup da masada bir de ilham gelmiyor mesela. Ama yaklaşık olarak bir 6 ay ve bir sene içinde 3. kitabımı da çıkaracağım.
İyi, hadi bakalım, hayırlısı olsun. Biz seni çok seviyoruz. Arkadaşlarım da burada, meslektaşlarım da
Ben de teşekkür ederim.
çok selam söylüyor.
Ben en çok Mustafa Bey'i bekliyorum.
İnşallah.
<laughs> Çok Mustafa Bey'i bekliyorum.
Şimdi bir Antalya Manavgat'a bağlanacağız. O sana arada bir yazdı, görmedin.
Evet, görmedim.
Mutlaka seni ziyarete geleceğim diyor. Yaklaşık bir saat sonra Mustafa'dayız. Amerika Houston.
Amerika üstün. <laughs> Ama Kayhan Bey bir şey söyleyeyim. Gerçekten o 2 sene Çırağan'daki yaşadığımız hayat ve öğrendiğimiz şeyler inanın ki benim bugün burada olmamın sebebidir. Ben mesela kendi kariyer planlama baktığım zaman başarı noktam mesela Amerika değil veya üniversite mezunu olmam değil. O Çırağan'da 2 sene boyunca ki sizlerle çalışmamın bana vermiş olduğu şey.
Aynı duyguları ben de senin için besliyorum.
Teşekkür ederim.
Sizler bizi zorlamasaydınız biz de normal sıradan insanlar olurduk.
Ya, rica ederim lütfen. Çok sevgiler, saygılar.
Tamam kardeşim. Herkese çok selamlar. Başarıların daim olsun.
Dubi du, dubi du du.
<laughs>
<laughs>
Tanıtımda o şarkıyı kullandım.
Evet. Aslında bu anıyı anlatsaydık iyi olacaktı aslında.
<laughs> Bir dahaki sefere inşallah.
<laughs>
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.
Sağ olasın.
Rica ederim.
Bizden de sağ olasın. Arkadaşlar bugün üçüncü konuğum var. Şimdi Antalya Manavgat'a bağlanıyoruz. Yaklaşık bir dakika içinde tekrar beraber olacağız.